Hazreti Ebu Bekir Efendimiz belli ki İslam ordusunun bir grubunu toparlamak ve onların manevi iç dünyalarını, ruh dünyalarını yükseltmek, moral değerlerini yükseltmek için belki onların yanına gidip onları savaşa teşvik ediyor. Hazreti Ömer yok o anda orada. Hazreti Ali ve Talha var. Aradılar, Resulullah şimdi buradaydı. Bulamayınca ileride bir çukur dikkatlerini çekti. Hazreti Ali ile Talha bin Ubeydullah oraya geldiklerinde baktılar ki Peygamber Efendimiz kuyunun içerisinde derince kazılmış bir kuyunun içine düşmüş ve Resulullah Aleyhisselam kendisinin elinden tutacak birini bekliyor. Allah'ın Resulü Hazreti Ali ve Talha bin Ubeydullah'ın geldiğini görünce elini uzattı ama uzattığı yer bir adam boyundan derin demek ki çıkaramadılar. Ne Hazreti Ali ne Talha. Hazreti Ali Efendimiz boyca öyle uzun bir insan değildi. Yani Hazreti Ali radıyallahu an cisim olarak, beden olarak kısa boydan yüksek, orta boyla kısa boy arası. Ortaya yakın kısa boyu vardı Hazreti Ali'nin. İslam tarihçileri Hazreti Ali'yi tarif ederken bize böyle tarif ediyorlar. Hazreti Ömer de kısa boylu. Hazreti Ali gibi. Yani kısa derken ortadan aşağıda. Talha bin Ubeydullah daha uzun bir insandı boy olarak. Ve kuyuya Hazreti Ali'ye dedi ki ben kuyuya atlayayım, ben uzunum. Efendimiz'i omzuma bastırırım, eğilirim. Ben daha yükseğe kaldırırım. Sen de buradan ellerinle tutarsın dedi. O kuyuya düşmüş Allah Resulü perişan, yorgun, çok yorgun ve yaralı Allah Resulü. Canı yanıyor. Çengeller yanağına batmış. Utbe İbni Ebi Vakkas. Utbe, Sa'd bin Ebi Vakkas'ın kardeşi. Kafirlerin ordusunda. Sa'd bin Ebi Vakkas cennetle müjdelenmiş. Kardeşi cehennemin dibine gitmek için peygamberin suratına taş fırlatılıyor. Bir evden neler çıkıyor görüyor musunuz? Sa'd bin Ebi Vakkas'ı doğuran ana doğurmuş. Utbe İbni Ebi Vakkas'ı. Hani şu meşhur Uhud Savaşı'ndaki peygamberin yüzüne atılan taş ve kırılan diş var ya, o dişi kıran adam Sa'd bin Ebi Vakkas'ın kardeşi Utbe İbni Ebi Vakkas. Hazreti Peygamber Efendimizin bir taraftan dişi kırılmış, canı sızlıyor, yüreği yanıyor, bir taraftan çengeller yanağına batmış, bir taraftan arkadaşları Uhud meydanında şehit ediliyor, görüyor.
Efendimiz Aleyhisselam Talha bin Ubeydullah'ın sırtına bastı. Talha içeri atladı. Sırtına bastı. Sonra Hazreti Talha radıyallahu anh doğruldu. Onun ellerinden Hazreti Ali tuttu Resulullah'ın, Efendimiz Aleyhisselam'ın ve Hazreti Ali çekti. Resulullah'ı göğsüne yasladı, sırtından tuttu, çekti, çekti. Kendini asansör gibi kullandı Hazreti Ali ve sonra Talha bin Ubeydullah'ı çıkarmak için yine Hazreti Ali iyice sarktı aşağı, onu da çıkardı. Allah'tan bu arada işte savaş ilerlerde devam ediyor. Kuyunun olduğu yerde bir müşrik bir ok isabet etse onlar da şehit olur. Sonra Resulullah'ın haline bakın. Biz nasıl bir peygamberin peşinde yürüyoruz? Bunu anlamamız açısından bu örnek çok ilginç. Bu kuyuya düşme örneği. Hazreti Talha radıyallahu an Hazreti Ali'den daha az yara almış. Hazreti Ali yaralı, gazi, vücudundan kanlar akıyor. Ali öyle günlük güneşlik değil yani. Hazreti Ali yaralı, diyor ki Ali ben senden daha sağlamım. Resulullah Aleyhisselam'ı sırtıma yükle de onu geriye çadırına doğru çekelim, o güvende olsun. Talha bin Ubeydullah'ın sırtına bindi Resulullah. Hazreti Ali peygamberimizi kucakladığı gibi Talha'nın sırtına koydu. Efendimizin ne halde olduğunu düşünün. Allah Resulü'nü Talha yüz iki yüz metre gerideki peygamberimizin ilk çadırının olduğu yer bugün Hazreti Hamza Mescidi vardır Uhud meydanında. O mescidin olduğu yerin belki orası, belki on metre sağı solu ama orası. Peygamberimizin çadırıdır, komuta merkezidir. Allah Resulü'nü oraya getirdi. Resulullah'ı yerine oturtturduklarında Talha bin Ubeydullah Resulullah'a dedi ki benden başka bir isteğin var mı ya Resulallah deyince Allah Resulü şunu söyledi. Bugün Talha her şeyi hak etti. Talha bugün her şeyi hak etti. Bu hadisi şeriftir. Bugün Talha her şeyi hak etti. Öyle Peygamberimiz razı olmuş ki bugün Talha her şeyi hak etti. Zaman bugün peygamberi sırtında taşıyacak Talhalarını arar. Bugün Talha her şeyi hak etti diyecek adamları çıkarmak lazım. Herkes bir oyunun, eğlencenin, dünyanın, dünyevileşmenin içine dalmışız, batmışız, gidiyoruz. Haberimiz yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı dün kuyuya düşüren müşrikler onun bedenini düşürmüşlerdi. Bugün Resulullah'ın nice sünnetlerini kuyularda kaybettik. Şimdi o peygamberi sırtına alıp sırtında taşıyacak adamlar lazım işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Talha bin Ubeydullah'ı öyle sevmiş, öyle sevmiş ki bu Talha savaşın biraz ilerleyen zamanlarında yine kafirler peygamberimize doğru hücum ettiklerinde Atılan bir okun Resulullah'a doğru, hani kot farkı filan diyorsunuz ya, gidiş yönü filan, onu okun geliş yönünü kaç saniye içinde? Bir saniye içinde belki. Belki bir saniyenin yarısı kadar zaman içinde. Düşünüp karar vereceksiniz. Resulullah'a doğru gelen bir oku gördü Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh. Peygamberi sırtında taşımış bu kahraman. Hazreti Peygamber'e doğru gelen okun önüne geçti ve ellerini şöyle gerdi ki o hedef büyütüyor. Ok bir yerime değmezse bir yerime çarpsın. Ok geldiği gibi Hazreti Talha'nın avucunun içini parçaladı. Hazreti Talha radıyallahu anh o günden sonra çolak kalacak. Ölene kadar sakattır artık Talha bin Ubeydullah. Bir eli çalışmayacak Talha bin Ubeydullah'ın. Bir elini peygamber yoluna kurban vermiş adamlar. Uhud'un neresini dinlerseniz bir yerinden bir şey size ses verir. Bir şey anlatır size Uhud. Uhud her asra konuşan Müslümanların İslam tarihinin bitmeyen hikayesidir bizim için Uhud. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kainatın sultanı, Nebiler Nebisi. Bu savaşta en sevdiklerini kaybedecek, bir daha göremeyecek. Mesela Musab bin Umeyr yoktur artık Peygamber mescidinde. Musab bin Umeyr, belki gençlerin hayallerinde diriltmesi gereken bir sahabidir Musab bin Umeyr. Gençliğin adeta önündeki yol haritasını çizecek adam. Allah Resulü amcası Hamza radıyallahu anh'ı o günden sonra bir daha göremeyecek. Cennete kalacak görüşme. Allah Resulü Şemmas bin Osman diye bir sahabi var. Resulullah'ın mescidinde Efendimiz Aleyhisselam'a deli divane aşık bir adamdı Şemmas. Hazreti Şemmas bin Osman, Allah Resulü şu gelen kafir topluluğun önüne kim çıkar deyince Hazreti Şemmas ayağa kalkmış, ben varım ya Resulallah. Ve Şemmas bin Osman peygamberin üç metre önünde göğsüne saplanan dört beş tane okla olduğu yere cansız yığılacak. Onu defnederken Allah Resulü Şemmas bin Osman yüreği delik deşik olmuş çocuğu bağrına basıp kabrine indirirken ben bunu vallahi seviyorum ya Rabbi diyecek. Ben bunu seviyorum diyerek gönderdiği adamlar. Uhud. Uhud tek demektir zaten. Sıra dağlar demektir. Yani bir parça dağ demektir. Hazreti Peygamberin mescidinde o günden sonra olmayan simalar. Hazreti Peygamber'in Uhud'un ilk haberini verdiği Sa'd bin Rebi radıyallahu anh. Sa'd bin Rebi, Hazreti Ziyad radıyallahu anh, Enes bin Nadr. Mesela Abbas bin Ubade adında bir sahabi var. Bilmiyorum kaçımız haberdarız bu adamdan. Abbas bin Ubade radıyallahu anh. Hiç adını zikrettiniz mi mesela? Ben olsam sizin yerinizde kendimi de başa alarak söylüyorum ama. Mesela bir İslam tarihini alın elinize. Asım Köksal hocamızınkini mesela tavsiye ederim. Alın bir İslam tarihini. Bedir şehitleri vardır on dört tane. Uhud şehitleri vardır yetmiş tane. Sabah kalkınca mesela bunların ismini okuyun. Hocam şifa mıdır? Başımızın ağrısı mı gider? Yok yok. Onun için değil. Her şeyi ranta bağlamayalım. Her şeyi böyle bankamatik kartı gibi kullanmayalım. Siz onun ismini anın. Bir tanışıklığınız olsun. Abbas bin Ubade radıyallahu anh deyin. Yani ağzınızdan bir kere de olsa Uhud şehitlerinin adı çıkmış olsun. Mesela bir gün Harice İbni Zeyd deyin. Harice İbni Zeyd tanır mıydınız? Tanımazdık. Harice İbni Zeyd. Bu adamın nasıl bir insan olduğunu Peygamber Efendimizin can düşmanı. Öyle bir kafir ki Medine liderliğine soyunmuş bir adam var. Ebu Amir. Ebu Amir'i rahip derdi Araplar ona. İslam Medine'ye gelince onun adını Resulullah değiştirdi. Ebu Amir-i Fasık konuldu. Rahip hürmet edilen demektir. Din adamı, Hristiyanların din adamı. O kendini de papaz yerine koyuyordu, din adamı yerine koyuyordu. Allah Resulü senden papaz bile olmaz dercesine Ebu Amir-i Fasık denilecek o günden sonra ona. Ve adam elli tane adamıyla Resulullah Medine'ye yerleşince bu Medine artık uğursuzların yeri oldu dedi haşa, Mekke'ye geri göçtü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.